Hayvanat bahçeleri birçoğumuzun özellikle çocukken gitmeyi sevdiği yerlerdendir. Bu kadar ilginç canlıyı televizyon dışında görmek gerçekten heyecan vericidir. Buralarda büyüleyici egzotik hayvanlardan tutun, becerikli ve oyuncu hayvanlar gibi pek çok sevimli canlıyı birebir görebiliriz. Bununla birlikte hayvanat bahçelerinde zaman zaman alışılmışın dışında olaylar da gerçekleşir. Dünyanın dört bir yanındaki hayvanat bahçeleri kimisi korkutucu, kimisi garip, kimisi de eğlenceli bir takım olaylara sahne olur. Biz de bu tarz ilgi çekici olayları sizler için bir araya getirdik. Gelin hayvanlar dünyasında neler olup bitiyor birlikte görelim. İyi seyirler. Sevimli Akrobat. İlk durağımız İngiltere'deki Dudley Hayvanat Bahçesi olacak. Gibbon adı verilen bu maymun türü kendisini görmeye gelen ziyaretçileri büyülemeye karar vermiş gibi duruyor. Şunun dalların arasında nasıl hareket ettiğine bir bakın. Bir hayvanat bahçesinde maymun görmek olağan dışı olmasa da onu akrobatik hareketler yaparken izlemek şüphesiz etkileyicidir. Sahip olduğu çevikliği ustaca kullanan Gibbon, görenlerin yüreğini ağzına getiren bir performans sergiliyor. Bizler için yürümek ne kadar kolaysa, bu canlılar için de ağaçlar ya da dallar arasında sıçramak o kadar kolaydır. Kemik yapıları sayesinde bu tür etkileyici hareketleri rahatça yapabilirler. Bileklerindeki eklemler çift eksenli harekete izin veren bir top ve soket gibi işlev görür. Bu durum aynı zamanda üst kol ve gövdede ihtiyaç duyulan enerji miktarını ve omuz eklemi üzerindeki yükü azaltır. Nihayetinde de ortaya böyle bir manzara çıkar. Sizce de harika görünmüyor mu? Bu fotoğrafın Rusya'da yaşandığı iddia edilen bir olayın canlandırması esnasında çekildiği söyleniyor. İddialara göre Rusya'daki bir hayvanat bahçesinde bulunan bir aslan kafesinden kaçarak yakındaki bir kasabada 4 saatlik bir gezinti yaptı. Aslan her ne kadar hayvanat bahçesinde doğup büyümüş olsa da vahşi bir hayvandır ve yanına yaklaşan herhangi bir insanı alt edebilecek kadar güçlüdür. Dahası kışkırtıldığı takdirde saldırganlaşabilir ve böyle bir durumda daha fazla insanı tehlikeye atabilir. Ayrıca aslanlar hızlıdır. Bu yüzden de özellikle de kalabalık bir caddede onu yakalamak kolay değildir. Polisin aslanı yakaladığı söyleniyor ki bu iyi bir şey çünkü herkesin isteyeceği son şey bir aslan saldırısına maruz kalmaktır. Yolda yürürken karşıdan devasa bir aslanın geldiğini görseniz ne yaparsınız? Telefonunuzu çıkarıp video mu çekerdiniz yoksa arkanıza bile bakmadan kaçar mıydınız? Cevaplarınızı merakla bekliyoruz.
Avdan eli boş dönen aslan. Daha önce bir hayvanat bahçesine gidip camın diğer tarafındaki hayvanla burun buruna geldiğiniz oldu mu? Aradaki cam bariyerin güvenli olduğu söylense de bir yanınız muhakkak kırılır mı ki diye düşünmüştür. Sıradaki videoda bunun cevabını ve kırılması halinde neler olabileceğini göreceğiz. Gördüğünüz üzere hayvanat bahçesine götürülen küçük bir çocuk yakınlardaki bir kayanın üstüne tünemiş olan dişi aslana hayranlıkla bakıyor. Aslan da aynı şekilde küçük çocuğa bakıyor ama onun farklı bir niyeti var. Duruşuna ve çocuğa odaklanma şekline baktığınızda aslanın avlanma moduna girdiğini anlayabilirsiniz. Küçük çocuk aslanı yanına çekmek için şakacı bir şekilde cama vuruyor ve istediği de oluyor. Cama arkasını döndüğü anda dişi aslan koşarak gelip minik kızın üzerine atlamaya çalışıyor. Neyse ki aralarında sağlam bir cam bariyer var. Aslansa avını nasıl kaçırdığını anlayamamış gibi duruyor. Küçük kız korku içinde ağlamaya başlayınca abisi araya girerek aslanın dikkatini çekmeye çalışıyor. Ancak vahşi hayvan bu yemi yutmuyor. Özetle cam bariyer gerçekten de kızın hayatını kurtardı diyebiliriz. Videonun kendisine kulak verirseniz kızın annesinin az önce olanlara güldüğünü duyacaksınız. Ki bu çocuklarınızdan birine saldırmaya çalışan bir aslana karşı alışılmadık bir tepkidir. Bu durum hayvanat bahçesinin ziyaretçileri koruma konusunda ne kadar titiz olduğunu, anneler ve bebekleri. İngiltere'deki bir hayvanat bahçesinde hamile bir kadınla anne ve yavru orangutan arasında çok benzersiz bir olay yaşandı. Sık sık hayvanların biz insanlar ve doğamız hakkında ne kadar bilgi sahibi olduklarını merak etmişizdir. Naomi Davis adında bir hemşire 4 aylık hamile olduğu sıralarda hayvanat bahçesine gitti. Müstakbel annenin karnı iyice büyümüş, hamile olduğu belli olmaya başlamıştı. Eşiyle birlikte orangutanları izlerken sırtında yavrusunu taşıyan bir anne orangutan yanlarına yaklaştı. Cam bariyerin ardındaki sevimli ikili hemen Naomi'nin karnına dikkat kesildi. Yavru orangutan camın arkasından kadının karnına doğru yaklaşarak ardı ardına öpücükler yollamaya başladı. Genç kadın son derece şaşkındı çünkü bu Naomi'nin hamile olduğunu anladığını gösteriyordu. Kadının karnına nasıl odaklandığına bakacak olursak anne orangutan da orada bir bebek olduğunu şüphesiz biliyordu. Naomi, hamileliğini fark etmelerine şaşırdığını, bununla birlikte orangutan da yakın zamanda doğum yaptığı için aralarındaki bağı hissettiğini söyledi. Buradan çıkarılacak hayat dersi şudur. İnsanlık dünyadaki pek çok canlıdan daha fazla evrimleşmiş olsa da pek çok yaratığı birbirine bağlayan bazı unsurlar vardır ve bunlardan biri de anneliktir. Naomi ayrıca bebeği doğduğunda onu tanıyıp tanımadıklarını görmek için orangutanlara geri götüreceğini söyledi. Çok sevimli değil mi?
Halat çekme yarışı. İnsanların hayvanlara dair merak ettiği bir diğer unsur da güç kavramıdır. Örneğin aslanların ya da ayıların insanlardan kat kat daha güçlü olduğunu bilsek de bu gücü somut olarak görmek bambaşka bir şeydir. Böyle bir güç savaşı 4 yıl önce bir hayvanat bahçesinde gerçekleşti. Ricochet, Fabian Aichner ve Killian Dane adlı 3 WWE güreşçisi bir aslanla halat çekme yarışına girdi. Videoda da görebileceğiniz gibi yarışma, halatın iki tarafa da zarar vermeyeceği ve eşit kazanma şansı vereceği şekilde ayarlandı. Söz konusu güreşçilerin de ebat açısından aslandan aşağı kalır yanı yok diyebiliriz. Killian Dane tek başına muazzam bir güreşçi ve diğer ikisi de hiç yabana atılır cinsten değil. Yine de tüm güçlerine, inanılmaz kaslarına ve çabalarına rağmen üçü de bir noktada pes etmek zorunda kaldı. Bu da bir aslanın gücünü ve çene kuvvetini bir kez daha gözler önüne sermiş oldu. Güreşçiler pes etmiş olsalar da aslanın karşısında bu kadar dayanabilmek de gerçekten kolay bir şey değildir. Teknoloji meraklısı goril. Hayvanlar eğitim yoluyla bir dizi teknolojik cihazı kullanabilse de bu durum teknolojiden anladıklarını göstermez. Örneğin goriller, teknolojik aletleri verimli şekilde kullanabilen birkaç canlıdan biridir. Ancak onlar bile bir cep telefonunu tam anlamıyla kullanamazlar. Bununla birlikte telefonda gördüklerine oldukça ilginç tepkiler verebilirler. Kentucky'deki Louisville Hayvanat Bahçesi'nde genç bir adam bir gorile diğer gorillerin resimlerini göstermeye başlıyor ve goril gerçekten de resimlere ilgi gösteriyor. Genç adam bir resim gösteriyor, goril tepki veriyor ve ikili diğer resme geçiyor. Videonun sonunda gorille genç aralarındaki cama sırt sırta olacak şekilde yaslanarak kendilerini telefona kaptırıyorlar. Bu sevimli gorilin tam olarak ne hissettiğini bilmek zor olsa da telefonun merakını uyandırdığını ve resimlerin içeriğini az çok algılayabildiğini söyleyebiliriz. Yakın zamanda hayvanat bahçesine giderseniz siz de aynısını deneyebilirsiniz. Candan kıymetli şapka. Hayvanat bahçesine gittiğinizde uymanız gereken sadece birkaç kural vardır. Yasak deniyorsa hayvanları beslemeyin, onları rahatsız etmeyin ve son olarak hayvanların kafesine girmeyin. Çünkü hayvanların nasıl tepki vereceğini asla bilemezsiniz. Bariz tehlikeler nedeniyle kurallara uymak yapılacak en iyi şey olsa da insanların çoğu bunu umursamıyor. Toronto Hayvanat Bahçesi'nde çekilen bu videoda bir kadın kaplanı daha iyi görebilmek için kafesin üstüne çıkıyor ve yanlışlıkla şapkasını düşürüyor. Bununla da kalmıyor. Şapkasını geri almak için kaplanın neredeyse önüne atlamakta hiçbir problem görmüyor. O anda kadını kurtaran tek şey kaplanı insanlardan uzak tutan birkaç kat çit oluyor. Olan bitenleri görenler de kadın hakkında pek hoş şeyler söylemiyor. Ayrıca davranışına karşılık hayvanat bahçesi yönetimi suç duyurusunda bulunmuş olabilir.
Tüm bunlara rağmen kadın kaplana yem olmadığı için oldukça şanslıydı. Siz, siz olun, bir şapka uğruna canınızı hiçe saymayın. Zira kaplandan paçayı sıyırsanız bile haberlere konu olmaktan kurtulamayabilirsiniz. Büyük kapışma. Hayvanat bahçesine gittiğinizde görmeyi beklemediğiniz şeylerden biri de kavga eden hayvanlardır. Doğuştan düşman iki hayvan bir şekilde aynı kafese düşmüş olsaydı bu normal bir durum olabilirdi. Ancak ihtiyaç duydukları neredeyse her şeyin sağlandığı bakımlı bir hayvanat bahçesinde aynı türden iki hayvanın kavgaya tutuşması biraz olağan dışıdır. Örneğin bu gorillere bakalım. Goriller başta birbirine pek ilgi göstermiyor gibi duruyor. Bir süre sonra şakalaştıkları göze çarpıyor ama saniyeler içinde oyun kavgaya dönüşüyor. Goriller hem devasa hem de son derece güçlü canlılardır. Dolayısıyla onları böylesine öfkeli gören ziyaretçiler de dehşete düşüyor. Olayı görenlerden biri tekrar tekrar görevlilerin nerede olduğunu soruyor. Çünkü müdahale etmelerini istiyor. Nasıl müdahale edeceklerini inanın biz de bilmiyoruz ama araya girmek gibi bir seçeneğin söz konusu olmadığından eminiz. Muhtemelen farklı caydırma yolları vardır diye düşünüyoruz. İnsanlar olarak buradan çıkarabileceğimiz ders, bir hayvanat bahçesine gittiğimizde hayvanların beklenmedik tepkiler verebileceğini düşünerek hareket etmemiz gerektiğidir. Ahtapot firarda. Canlılar doğal olarak özgür bir yaşam sürmek isterler. Bu, hayatlarını bir kaçış yolu arayarak geçirmeleri gerektiği anlamına gelse bile bunu göze alabilirler. Öte yandan bir ahtapotun hayvanat bahçesinden kaçmaya çalışacağı hiç kimsenin aklına gelmez. Ne de olsa onlar suda yaşayan canlılardır. Nasıl kaçabilirler ki? Cevap aslında çok basit. Ahtapotların vantuzları vardır ve onları nasıl kullanacaklarını gayet iyi bilirler. Bu videoda görebileceğiniz gibi doğru anda doğru yerde olan hayvanat bahçesi ziyaretçileri bir ahtapotun kendisini yavaşça yukarı çekerek cam bölmeden kaçışına tanık oldular. Kalabalık, hayvanın kaçamayacağını düşündüğü için başlangıçta bu girişimi keyifle izlemeye başladı. Bununla birlikte özgürlük söz konusu olduğunda hiçbir şey ahtapotu yolundan alıkoyamaz gibi görünüyordu. Bir süre sonra ahtapot camın üzerinden tırmanarak yere düştü. İnsanlar nihayetinde bir yetkili çağırmaları gerektiğinin farkına vardılar. Neyse ki hayvan bakıcıları hemen gelip ahtapotla ilgilenmeye başladılar ve kimse bir zarar görmeden her şey eski haline döndü. Zavallı ahtapotun hayal kırıklığını düşünebiliyor musunuz? Ölümcül hata. İnsanlarda olduğu gibi hayvanlar dünyasında da bir takım yazılı olmayan kurallar vardır. Örneğin, kendinden daha büyük bir hayvanın yiyeceğini çalıyorsan ona yakalanmamalısın. Bir hayvanat bahçesinde oldukça büyük bir orangutan, kendi halinde vakit geçirirken yanına gelen bir makak maymunu, primatın ağzında bir muz olduğunu fark ediyor.
Makak, muzu almaya teşebbüs ettiği anda ne kadar büyük bir hata yaptığının farkına varıyor. Orangutan öfkeyle maymunu kafasından yakalıyor. Görüntüler burada sona eriyor ama merak etmeyin. Minik maymun olaydan sağ salim kurtuluyor. Orangutanlar genel anlamda uysal primatlardan olsa da lokmasını ağzından alanlara karşı King Kong kesilmeleri normaldir. Bu yüzden de canını seven tüm canlılar için kurallara göre hareket etmek en iyisidir. Asabi kaz zürafaya karşı. Sırada bir hayvan kavgası daha var ama bu seferki öncekinden biraz daha tuhaf. Burada aynı türden hayvanların aksine normalde bir arada görülmeyecek iki hayvan türü kapışıyor. ABD'deki Brookfield Hayvanat Bahçesi'nde gezintiye çıkan bir kaz ailesinin yanına 3 zürafa geliyor. Zürafalar muhtemelen onlara bir şey yapmayacak ama kazlar bunu bilmiyor. Kazlardan biri havalanarak zürafalara saldırmaya başlıyor. Doğru duydunuz. Zürafalardan kat kat daha küçük olan bu kaz ailesini korumak için korkmadan saldırıya geçiyor. Böylece zavallı zürafalar kazların ne kadar çılgın hayvanlar olduğunu öğrenmiş oluyor. Hem zeki hem sevimli. Hayvanat bahçesindeki hayvanlar insanlarla yeterince etkileşime girdiklerinde kendilerine ödül kazandıracağını bildikleri belirli ipuçlarını veya davranışları öğrenirler. Ayılar da bu hayvan türlerinden biridir. Bu hayvanat bahçesindeki ayılar yemek istediklerini belirtmek için insanlara kendi yöntemleriyle işaret vermeyi öğrenmişler. Ayıları besleyen ziyaretçilerden biri kamerasını sağa çevirdiğinde bir ayının kendisine tıpkı bir insan gibi işaret ettiğini görüyor ve bu durum kahkahalara boğulmasına yol açıyor. Sizce de annesini yanına çağıran küçük bir çocuğa benzemiyor mu? Ayının bu şekilde hareket etmeyi nereden öğrendiğini kimse bilmiyor. Ancak etrafta insanlar varken bunu yapmaya devam ettiği sürece aç kalmayacağından eminiz. Kirpi krizi. Hayatımızın bir döneminde hemen hemen hepimiz bir örümcek türü de olsa ne olduğunu bilmediğimiz bir hayvan türünden korkuyla kaçmışızdır. Bu durum hayvanlar aleminde de yaşanabilir. Hayvanların her şeye hazırlıklı olabilmeleri için etraflarında ne olduğunu bilmeleri gerekir. Egzotik hayvanları alıp çok da egzotik olmayan bir hayvanat bahçesine koyduğunuzda tıpkı şimdi göreceğiniz gibi bölgedeki diğer hayvanlar onlarla etkileşime girebilir. Anlaşılan bu gibbon hayatında ilk kez bir kirpi görüyor ve ona karşı nasıl yaklaşacağına dair en ufak bir fikri yok. Gibbon birkaç kez kirpiye yakından bakmak istese de korkusu merakına üstün geliyor ve zavallı maymun koşarak oradan uzaklaşıyor. Kirpi aslında Gibbon için bir tehdit oluşturmuyor ama minik primat henüz bunu bilmiyor. Belki birkaç ziyaret sonrasında arkadaş olurlar.
Siyah Kuğular. Bir koi havuzundaki siyah kuğuların videosu görenleri hayretler içinde bıraktı. Kuğular havuzdaki koi balıklarını besliyordu. Bu son derece tuhaf bir görüntüydü çünkü kuşlar balıkları beslemez. Aksine balıklarla beslenirler. Hayvan bakıcıları kuğuların bu konuda eğitilmediklerini açıkladılar. Dediklerine göre bu davranış gereklilikten doğan bir şeydi. Peletle beslenen siyah kuğular sindirimi kolaylaştırmak için peletleri suya daldırırlar. Yüzeydeki hareketleri koi balıklarının dikkatini çeker ve balıklar neler olup bittiğini görmek için yukarı çıkarlar. Böylece siyah kuğular koi balıklarını beslemiş ve yemi etrafa yaymış olurlar. Bu çok güzel bir manzara değil mi? Dansçı maymun. Son olarak breakdance yapan bir maymunu izleyeceğiz. Kanada'daki Calgary Hayvanat Bahçesi'nde bir goril, su birikintisi olan bir alanda dans ederken kameralara yansıdı. Sevimli goril aklında çalan müziğin ritmine kendini kaptırarak harikalar yaratıyor. Şunun nasıl eğlendiğine bir bakın. Dans ateşini neyin tetiklediğini bilmiyoruz. Ama belli ki hoşuna gitmiş. Sanki çok önemli bir işi olduğunu hatırlamış gibi dansı bırakıp odadan çıkmasıysa en az dans etmesi kadar eğlenceli görünüyor. Belki de izlendiğini fark edip utanmıştır, kim bilir.